Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Bu arkadaşlar yeni desteğe geçtim. Birinci depreme. Bana daha uygun olduğunu düşünüyorum. Yani mezarlıkta çok maç kaybediyordum. Böylece maç kazanma oranımın yükseldiğini düşünüyorum. Neyse hadi maça geçelim. Bakalım Japon mu geldi? İbrahimovic. Nereli acaba? Bol şans diyelim. Desteği döndürelim bir. İskeletler. Yavru ejderi bir Tesla. Bir birinci döndürsek aslında güzel olur. Bir ana kule aktivasyon deneyeceğim de Tesla var orada. Tesla'dan açar mı? Açmadı ya. Neyse. Onun dibine bir şövalye basarız. Slasher'ın dibine. Derken tehlikeli. Yürütmeyelim balonu. Ama fişekçi tek başına yeterli olmadı. İkinciyi vurdurmayın. Ya fişekçi ya. Of. Bu kötü oldu. Hem de bayağı. Tomruk atalım. Birinciyle bu deprem döndürmeye çalıştım. Kötü attık depremi olsun. Galiba mini Pekka varmış. Fişekçi biraz yakın attık. Bir de balon. Bir şövalye. İşimiz zor bu maç. Tesla'yı hep oyunda tutmamız lazım. Elimizde olması lazım. Yani kule açalım. Ya of finishi ya. Finish de boşa gitti. Çok büyük hata yaptık. Aşırı büyük hem de. Bu hata pahalıya mal oldu bize. Evet, balon oldu. Bu maç çok zor artık. Adam mini Pekka atıp atıp duracak.
O mini Pekka'yı döndürmeden biz döndürelim. Birinciyi. Bir de Mega Şövalye oynuyormuş. Oho. İmkanı yok. Yapacak bir şey yok. Şunlar niye alınmıyor acaba ya? Arkadaşlar bunların niye alınmadığını söylerseniz mutlu olurum. Yorumlara yazın. <clears throat> Bakalım. Kulübü Japonca. Buna bir ders verelim. Oklar bastı. Her bütün desteği oynuyor olabilir. Her deste. X E galiba ama. Yo. Ya şövalye okçuya gitti ya. X E. Tesla vur X E'ne. Birinci. X E'nin de yanlış bastı bu arada. Şimdi işte X E'yi bize oturtmazsa, kitlemezse hiçbir şey yapamaz, biz vururuz full. Kule açtı. Şuradan bir şövalye taktik yapacağım. Agresif olacak. Biraz derken X A'yı bastı. Vur birinci. Çok iyi. X A'ya oturamadı. Şövalye vurur bu arada. Bir tomruk atacağım. Biliyordum bir şey olmadığını kulesine. Bir fişekçi. O mega minyona vurdurtmayalım. Çok. Daha çok bir şey olmaz. Derken şeyler vuruyor. Abi ya of. Nasıl onları vuruyor ya? Bir deprem evrimde attı. Her an bilgisayar atabilir diyecektim, attı.
Binici aldı X'ini. Ya depremi çok kötü attım. Ana kule açık olduğu için çok tehlikeli ya. Vuramıyor binici. Tesla. Çok iyi oldu o Tesla. Bir domuz binicisi. Bir fişekçi. Bir fişekçi. Çok iyi savunma. Oo. Gene çok kötü yaptı. Gene beceremedi. Fişekçi vuruyor, çok iyi. Fişekçi bir tane atsa var ya. Şuradan bir şövalye. Binici şövalyeyi hızlandır. Sıkıntı yok. Yana gidiyorlar. Çok iyi. Aldık. İşte bu. Artı yirmi altı. iki yıldız sandık geliyor. Bu sizin için. Ah be. Neyse. Bakalım artık alabiliyor muyuz? Gene alamıyoruz. Allah Allah. Buradan da bu gelmiş. Bugün biraz fazla süreli bir video çekeceğim. Bol bol oynayalım. Hafta sonu zaten. Hafta içi de sınavlar olduğu için video çekememiştim. Çalışmam gerekiyordu. Bugün bir tane daha video atarım büyük ihtimalle. Yarın da video gelir. Yarın akşama doğru atarım. Veya sabah da atarım. Duruma göre. Uuu dev. Dev prens gibi bir şey oluyor. Dev mezarlık. Değişik. Abi hayır hayır mezarlığa bak ya. Ya of. Başlayacağım böyle oyuna. Mezarlık geldi abi ya. Hangi adam? Mezarlık durdurabileceğim hiçbir kart yok elimde. Bir de cadı. Sıkıntı.
Birinci vur be. üç attı. Bir tomruk atalım. Bir Tesla. Gordy nereye gidiyorsun Gordy? Abi bu ne ya? Adam iskeletlerle maç kazanacak. Allah çarpsın ya. Ana kuleye bak kime vuruyor. Allah Allah. Ya ana kule cadıya niye vurmuyor sabahtan beri? Şükür. İşleyeceğim ya. Maçı verdik ya. Daha iki x var ama. Mezarlık da iki x oluyor. Çok vurdu, çok vurdu. Okey. Korumalar atıyor. Hep korumaları öldürmemiz lazım. Aha, oldu. Gene cadı vuruyor. Allah'ım. Of. Şu cadıdan ne çektim ya? Al işte. Birinci daha. Adam cadı sayesinde maç kazandı. Çıldıracağım ya. Üç taç çekti. Çekemedi Allah'tan. Anti ya adam, anti abi. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan sandığımızı açalım. üç yıldız. on tane cadı. Bir maç daha girelim. Supercell diye biri geldi. on dört seviye mini Pekka sıkıntı. Şövalyeyi çok vurmasın arkasından çünkü binciyle koşturtacağım. Hadi şövalye. Aa, mega atıyor adam ya. Allah'ım ya. Neyse bir daha şövalyeyi döndürdük. Ulan nasıl o şövalyeye geliyor Allah'ım. Çıldırtacaklar beni ya. Sakın atlamasın, atlamasın. Abi yapma, gözünüzü seveyim ya. Neyse. Çok hasar yemedik. Al işte bir de barbarlar geldi. Dört iksir boşa gitti resmen.
Çok vuracaklar ki ya. Elimizde fişekçi yok. Çıldırtacak oyun beni ya. Fişekçi elli saat dönmedi orada. Atalım o Tesla'yı alalım. Hemen döndürelim. Şuna bir Tesla. Ne yapacağız bilmiyorum. iki x'i bekliyorum. Birinci gözünü seveyim koş. Arkadaş hep mi birinci atınca barbarlar atar adam ya. Bu kadar şanssızlık olmaz. Neyse bir tane vurdu Allah'tan. Bir şey daha. Şövalye. Bir Tesla. Bir fişekçi. Adam baksana, adam neler yapıyor ya. Hayır abi ya. Of. Nasıl ya? Adama hasar veremiyorum ya. Çıldıracağım ya. on dört seviye mini Pekka ölmüyor ki baksana. Kötü ilerliyoruz, bakacağız. Desteğe bir iyice bir alışmam lazım. Başka destelere de bakabilirim. Bilmiyorum valla. Gene alınmıyor. Fişekçi arttırması geldi, alalım. Şurada bir şey var herhalde. Neyse gerek yok bunlara şu an. Bir maç daha girelim. Bir daha döndürelim hemen desteği de. Mezar taşı iyi.
Tamam. Gene mezarlık geldi büyük ihtimalle. Yok. İksiri az şu an. Bir anti mezarlık. Her şey. Bir deprem. Mezarlık mı buzcu falan da var. Mezarlık. Çok iyi tomruk attım. Çok iyi savunduk. Ama mezarlık bizi her an yakalayabilir. Onu alalım. Öyle. Çarçöpü bir temizleyelim. Bir şövalye. Özellik basarsa kendisi kaybeder. Fişekçi var. Boşa bir özellik bastı. Bir buzuru. Şeyi döndürüm, biniciyi döndürmeye çalışıyorum. Şövalyenin, şövalyeyi zandır. Çok iyi. Çok hafif zandırdı. İkisi de vuruyor. Çok iyi. Bayağı vurduk. Yumurtaya dikkat o. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bir tane daha at. Ana kule açtı. Aslında fişekçi döndürsek iyi olur ha. Bir mezarlık gelecek büyük ihtimalle. Onun için fişekçiyi saklayacağım. Tahminim doğru. Zehri yanlış yere attı. Fişekçi. Bak. Mezarlığa. O değil de evrimli şey. Şövalye bayağı temizledi orayı. Arkadan da bir fişekçi. Bir şövalye daha. Üç tane şövalye var şu an. Şu an bayağı kart döndürüyoruz. Bir evrimli şövalye daha atacağım oraya. Bir şövalye daha. İlla bir zaman tutacağız hadi. Şimdi bir binici. Binici hadi. Binici koş.
Lan oraya bir deprem bassaydım almıştık ha. Hata yaptık neyse. Bir Tesla. Mezarlık atabilir. Fişekçiyi döndürdüm. Bir binici. Bir deprem. İki de vurdu. Çok iyi. Maç bizim. Fişekçiyi döndürmem lazım. Döndü. Zehirlerle vurmaya çalışıyor. Ben de depremle vuruyorum. Binici git vur. Çok iyi. İyi oyundu. Çok taktiksel oynadık bu maç. Güzeldi. Öğlen, yani bugün öğlen çekeceğim videoda e, değişik şey destelerle oynayacağım. Yani böyle üç dört desteğiyle oynayacağım. üç dört tane mini deprem destesi, bir sürü deste var. Ben de şövalye evrimi olduğu için bunu da seç, bunu seçmiştim. Yani ana destem bu olacak. Bir tomruk. Çok iyi. Bir binici deprem yapalım. Ne olduğunu anlayalım. Çok iyi. Bir tane vurduk. İyi. Bir buz ruhu. Tamam. Maksimum iki vurturacağız. Okey. Bir fişekçi basalım. Ne kadar savunma kartı hem ileri kartı olsa da. Oo, on beş seviye. on dört seviye mega. O mega ölmesi lazım. Abo, tomruğu yanlış attım. Hayır hayır hayır. Bir ana kule aktivasyonu. Gene yanlış yaptık. Of. Kulesi yok büyük ihtimalle ya. Bir daha bakacağım, kulesi var mı? Yoksa iskelet ordusu atar bir daha. Yok, kulesi yok. Tamam, çok iyi. Deprem ona göre atacağım. Artık. Bir daha dönsün bu destemiz. Herhangi bir atakta, yapacağı atakta ona göre kart tutuyorum. Öndeyiz zaten.
Cadısı varmış. Bir fişekçi. Bir Tesla atalım. Tamam, ikisi öldü. Bir buz ruhu. Çok iyi. Bir deprem. Yavru ejder vuruyor, çok kötü. Oldu. Bir binici. Binici tutacak kart yok şu an elinde. Bir deprem. Binici bayağı vurdu. Çok iyi. Cadı da öldü. Harika. Oo, mega. Omega'yı sıkıntı yaratacak bize. Her kuleyle beraber atlamasın. İkinci şövalyeyi döndürdüm. Çok iyi. O iskelet ordusu da gitti. Bir Tesla daha. Fişekçiye gelmedi o. İkinci fişekçiye attım. Bir binici. Bir deprem. Fişekçi bir tane vursa üç yüz. Ah be. Agresif oynadı bir fişekçi o biraz fazla. Al bir fişekçi daha atarım ben de. Vur fişekçi artık. Bir Tesla. Bir tomruk. O mega vuramadı Allah'tan. Derken fıçı vuruyor ya. Abi o nasıl bir dondurma ya? Nasıl ya? Abi. Saçma sapan ya. Nasıl bu maçı verdik ya? Çok iyi kullandı dondurmayı. Bu maç çok kötü oynadık ya. Bu videoluk. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir test atalım. Ya çok kötü attım yine. Şövalyenin arkasına atacağım. Biniciyi de yükseltmem lazım birazcık. Depremi biraz kötü attık ama. Ya gene mega şövalye ya. Neyse, en azından on dört seviye değil. Şövalye yine döndü, çok iyi. Abi. Oho.
İyi. Şövalyeyi döndürttük Mega'yı. Hala öndeyiz. Saçma sapan hasarlar yemekten sıkıldım ya. Tesla'dan yetiş. Orada Tomruğumuz yok diye diğer maçı kaybettik ya. Yine arkasından bir binici basacağım. Hemen şey, şövalyeyi döndüreyim abi hemen. Çok iyi döndürdük. Bir şövalye. Artık öl mega. Çok iyi. Buna yetiştireceğim sonra. Harika attım ha. Şimdi birinci zamanı. Bir de ilk deprem. Mega attı. Tamam fişekçi bir tane saçma saçmalarıyla vursun. Bir Tesla. Bir binici daha. Mega'ya şu an döndürecek iksir olmaz. Nasıl ya? Binici vuruyor. Çok iyi be. Biz kardeşim. Kolaydı. Çok sıkmadık. Gene bir hata yüzünden maç gidecekti. İyi oyundu diyelim. İşte birinci depremde de bunu seviyorum. Defansı yatabiliyorsun böyle. Evet. Evrim parçamızı da aldık. Bakalım şunlardan birini alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Arkadaşlar bunları neden alamadığımı yorumlara yazın. Evet, sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara hangi desteleri oynat, oynamamı istediğinizi yazın. Hoşça kalın, mutlu kalın.